Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi Mayıs iki bin yirmi Hong Kong Happy Valley yarışlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Buranın analizini vereceğim size. dokuz koşuluk dokuz yarışının analizini vereceğim. E, ilk ayaktan başlayabiliriz. İlk ayakta e, tuttuğum ön planda iki safkan var. iki ve sekiz numaralı safkanlar. Bunlar biraz daha ön planda diğerlerine göre. Bunların dışına çıkması durumunda sırasıyla altı, dört ve bir numaralı isimler denenebilir. İkinci koşuya geldiğimizde burada da ön planda gene bir iki tane e, safkanımız var. Bunlar dokuz ve yedi numaralı isimler. Bunların dışına çıkması durumunda e, sürpriz beklediğim isimler dört, bir ve üç numaralı isimler arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde bin altı yüz metre çim mesafeli koşu. Burada aslında alternatif tek denilebilecek bir safkan var. altı numaralı isim. Bu diğerlerinden bir tık daha önde. Bunun, e, bu safkanın gelmemesi durumunda beş, üç ve iki numaralı isimler sırasıyla denenebilir. Yani geniş geçmek isteyenler de on ve on iki numaralı isimleri deneyebilirler. Diğer dördüncü koşuya geldiğimizde bin metre hız koşusu var arkadaşlar. Burayı e, çok atla geçebiliriz. Patlamaya çok müsait bir yarış. Sırasıyla iki, üç, bir ve dört numaralı isimleri sırasıyla şans verdiğim isimlerdir arkadaşlar. Ve geliyoruz günün beşinci koşusuna ve burada bir bankomuz var. bir numaralı ismi günün bankosu olarak veriyorum arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Birinci altılının son ayağına geldiğimizde arkadaşlar ön planda iki numaralı isim. A G F'si de yüksek çıkacağına inandığım bir isim. Yarın bakacağız, merakla bekliyoruz zaten. Alternatif tek olabilir bu da iki numara. Bunun dışına çıkması durumunda dört, sekiz ve altı numaralı isimler sırasıyla denenebilir arkadaşlar. Yedinci koşuya geldiğimizde bir ve üç numaralı isimler ön planda arkadaşlar. Bunların dışına çıkması durumunda sırasıyla yedi, dokuz ve altı numaralı isimler denenebilir arkadaşlar. Ve ikinci altılının tabela ayağına geldiğimizde yani sekizinci koşu. Burada arkadaşlar bin iki yüz metre çim mesafeli koşu. Yarış iki ile bir arasında geçecek muhtemelen. E, bunların dışına çıkması durumunda yedi, sekiz ve dokuz numaralı isimler sırasıyla denenebilir. Ve dokuzuncu koşu ikinci altılının son ayağına geldiğimizde burada ilk vereceğim dört isim var. Bunları birbirinden e, ayırmak güç gerçekten. bir, yedi, on bir ve iki numaralı isimler. Bunların dışına çıkması durumunda dört ve sekiz sürpriz olarak denenebilir arkadaşlar. Ee, en sonunda şablonu vereceğim arkadaşlar. Oradan kendi benim yaptığım kuponu görebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans. Teşekkürler.